Motosiklet istasyonundan hepinize selamlar güzel dostlar. Bu bölümde bir görev adamı ile birlikteyiz. Bu bölümdeki konuğum Bajaj Dominar D400. Hazırsanız hadi başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz bugünlerde biraz Bajaj'la münasebetimiz artmış durumda. Çok daha yeni Hindistan'daydım. NS400'ü inceledim. Şimdi bu videonun içerisinde çok da fazla yorum gelecek biliyorum. Abi NS400'de kıyaslar mısın? Abi NS400'de kıyasladığın zaman nasıl gibi sorular gelecek. Onlara da bir kuple cevap vereceğim. Bunun için ayrı bir video yapacağım. Her zaman olduğu gibi tasarım konuşarak başlayalım güzel dostlar. Tasarıma geldiğimiz zaman abi dokunduğum, ellediğim, hissettiğim her yerde standart bir kaliteyi elde etmişler. Şimdi bu bölümün başında da şunu söylemek gerekiyor. Abi bu motosiklet görev adamı. Size bugün şunu anlatmayacağım. Efendim size öyle bir motosiklet anlatıyorum ki görmeniz lazım falan filan gibi bir durumda değil. Size bir görev adamını anlatıyorum. Bu kapsamda değerlendiriyorum her şeyi. Dokunduğum, ellediğim, hissettiğim yerlerde güzel dostlar herhangi bir malzemesel sıkıntı içerisinde değilim. Aşırı derecede über güzel mi? Evet değil. Ama ortalama, hatta ortalamanın üzerinde bir malzeme kalitesi olduğunu motosikletin söyleyebilirim. Hatta benim en çok dikkatimi çeken şeylerden biri de abi bu makine tek silindirli. Ama ona rağmen burada çift egzoz çıkışı yapmışlar. Bu egzoz çıkışıyla beraber de zaten tasarım detaylarında böyle biraz Ducati Diavel'den de izleri görüyorsunuz. Bu egzoz çıkışıyla beraber de gerçekten güzel duruyor. Bölümün ilerleyen yerlerinde, ilerleyen dakikalarında egzoz sesini de dinleteceğim. O da oldukça karakteristik olduğunu söyleyebilirim güzel dostlar. Yani tasarımsal olarak belli bir standardı yakalamış bir motosiklet. Ve arkadaşlar oturma pozisyonunu konuştuğumuz zaman şöyle makinenin üzerine oturayım. Makinenin üzerine oturduğum zaman ben 1.79 boya sahibim bildiğiniz gibi. Ayaklarımı çok rahat bir şekilde yere koyabiliyorum. Burada 1.60'lar, yani şöyle ayaklarını şu şekilde dik bir şekilde yaparak makinenin üzerine oturabilirler. Bu da hani kadın arkadaşlarımın bu motosikleti kullanma yolunu açıyor güzel dostlar. Rahat bir şekilde makinenin üzerinde konumlandırabilirler kendilerini. Oturuş pozisyonuyla ilgili konuşmamız gerekirse bu oturuş tam bir komuter oturuşu. Ne öndesin ne arkada, ayakların ortada. Böyle güzel konumlandırılmış, ergonomik konumlandırılmış.
Amacı ulaşım olan bir oturuş pozisyonu var. Tabii ki de sen biraz ben dik serserilik yapayım dersen öne eğilebilirsin. Ya da biraz daha işte gidonu kendine doğru alıp biraz daha dik bir oturuş yaparsın. Bir de buraya ön bir cam yaparsın. Bununla beraber de daha bir dik oturuşla da daha seyahat odaklı bir noktaya getirebilirsin kendine. Ve selenin hani sertliğini de konuştuğumuz zaman abi, sele burada şimdi ikiye ayrılmış. Şöyle hatta eskisi halde getirelim. Seleye geldiğimiz zaman ikiye ayrılmış bir seleyle karşılaşıyoruz burada. Sele ne böyle aşırı derecede sert ne de yumuşak. Sele çok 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 konforlu bir sele değil. Onu söyleyeyim. Yani acayip acayip konforlu bir sele değil. Ama sele ve oturuş pozisyonu bir araya geldiği zaman, ikisi birlikte çalıştığı zaman güzel dostlar, 10 üzerinden 7'lik 7,5'luk bir arkadaşlar skor alıyor benden. Şimdi bu arkadaşlar ne diyoruz? Dominar D400 UG. Şimdi bu motosikleti alacak adamın bazı amaçları var. Bu adam ne yapmak istiyor biliyor musunuz? Ulaşım amacı var. Yani bundan ben işe gidip gelebileyim. Gerektiği zaman eşimi sevgilimi arkama alabileyim. Gezilere çıkabileyim istiyor. Bunların hepsini yapabilecek bir motosiklet istiyor. Adam pragmatik bir adam. Bu motosiklete bakan adam pragmatik. Fena almayan da bir viraj yapabildiği zaman adam daha ne yapsın? Bir de fiyatı da ekonomik olduğu zaman tamam, gönülleri kazanmış oluyor. Bu motosikletin amacı bu. Hatta çok fazla biliyorsunuz aslında hani Dominar bayağıdır piyasada olan bir motosiklet. Bununla beraber çok uzun yolculuklara çıkan dostlarım da var. Ne yapıyorlar? Ufaktan böyle aksesuar yapıyorlar makineye. Makineye güzel bir moda getiriyorlar. Onunla beraber güzel yolculuklarda yapabiliyorlar. Zaten makine fabrika çıkıştı nelerle geliyor onu göstereyim. Bunu tasarımda anlatmak istiyorum. Yaklaş hocam. Buraya geldiğin zaman bu ön siperlik makinenin üzerinde geliyor. Ondan sonra bu elcik korumalar makinenin üzerinde geliyor. Ayrıca arkadaşlar bak, arka çanta demiri makineyle yine birlikte geliyor. Buraya sadece ne yapacaksın? Çantayı koyacaksın buraya. Çantayı koyduğun zaman da direkt yolculuğa hazır bir moda gelecek. Ufak bir sibar var burada. Bu sibarla da hani eşini, sevgilini, artçını aldığın zaman buraya kendini dayayabiliyor. Buradan mesela tek yolculuk yapacaksan kanca takma yerlerin var. Bundan beraber bir bagaj buraya sabitleyebiliyorsun. Ve yine arkadaşlar makine koruma demiriyle de birlikte geliyor arkadaşlar. Bu makine hem şehir içine hedefliyor. Hatta yani ön tarafta bir de bir USB çıkışınız var. Oradan da hani bir şeyleri şarj etmek istediğiniz zaman da şarj edebiliyorsunuz. Hani bu da kesinlikle güzel bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Bu USB çıkışımızın hemen üzerinde konumlandırılmış bir telefonumuzu koyabileceğimiz bir bar da buraya yerleştirilmiş durumda. Ne yapmış abi Bajaj bu makineyi yaparken? Demiş ki bu adam faydacı bir adam. Bu makineyle uzun yola da çıkabilsin, geziler de yapabilsin, işe de gidebilsin, eşini de alabilsin demiş arkadaşlar.
Her zaman olduğu gibi motor bloğunu konuşarak devam edelim güzel dostlar. Motor bloğuna geldiğimiz zaman güzel dostlar 373 cc'lik tek silindirli sıvı soğutmalı bir blokla karşılaşıyoruz. Ve bu 40 beygir güç ve 35 Nm tork veriyor bu blok bize güzel dostlar. Şimdi tabii ki de motor bloğu konuştuğumuz zaman bizim istasyon izleyicilerimiz ne ister abi? Top speed konuşmak ister. Arkadaşlar ben maalesef kilo aldım. 100 kilo halim arkadaşlar. 162'leri 163'leri gördüm. Zaten görüntülerde de göreceğiz onu. Oralara çıkabildim.
Bak. Şöyle hızlanıyoruz. Bakalım ne olacak. Hafiften yokuş aşağı biraz hileli. Onu söyleyebilirim. Güzel. 6 160 163 biraz yokuş aşağıydı. 166 166'yı gördüm ben. Yani 100 kiloluk halimle 166 kilometre bölü saat hızı gördüm arkadaşlar.
Tabii ki de bu motosikleti konuşurken baba amacın top speed olamaz. Ne istersin? İvmelenme istersin. Ne istersin abi? Bu gaz kolundaki reaksiyonları merak edersin.
Evet, şimdi bir 0-100 hızlanma deneyeceğiz. Arkam müsait, önüm müsait. Evet. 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 Gayet güzel.
Şunu söyleyebilirim ki tek silindirli bloklar nedir? Genelde düşük devirde yüksek tork verirler. Burada da Dominar 400 D'de de arkadaşlar bunu hissediyoruz. Gaz kolunda gerçekten de torku hissediyorsun. Birinci, ikinci viteste acayip bir dolu bir tork var. Hatta şunu da söyleyeyim. Şanzımanda da arkadaşlar 6 viteste kontrol edebiliyorsunuz bu bloktan gelen gücü ve torku. Ben o anlamda motor bloğunun reaksiyonlarını beğendim. Yani gazı açtığım zaman öksürme, tıksırma, kafası karışma gibi bir durumun içerisinde kalmadı. Motor bloğuyla şanzımanın evliliği de güzel gerçekleştirilmiş. Yani burada bir imam nikahı durumu yok. Hatta şunu da söylemek isterim. Arkadaşlarım da beni izleyen güzel dostlarım da bana coşku destek vereceklerdir. Arkadaşlar çok daha yeni Hindistan'daydık. Bir baktım aslan, aslan gibi aslan, onu anlatmayacağım. Hindistan'daydık. Hindistan'da fabrikayı dolaştık. Bu blokların üretildiği tesislere girdim. Ya gerçekten benim için bu mutluluk verici bir şey be kardeşim. Bu blokların üretildiği tesise girdim. Abi şiir gibi bir üretim hattı. Şiir gibi bir dyno, şiir gibi bir motor dynosu. Gerçekten de çok iyi üretim yaptıklarını gördüm. Bu bloğun sıkıntısı, derdi, tasası yok mudur? Vardır abi. Ne vardır? Tek silindirli bir blok. Bu tek silindirli bir blokla da ister istemez bir titreşim var gaz kolunda. Yani şöyle söyleyeyim. 5500 devre kadar güzel dostlar. Hiç gaz kolunda böyle herhangi bir sıkıntı, yani böyle peklerde, ayaklarda falan sizi rahatsız edecek bir titreşim yok. 5500 devrin üzerine çıktığınız zaman o zaman evet gaz kolunda, elcikte, peklerde titreşimi hissetmeye başlıyorsunuz.
Şöyle 5500 devirde gidiyorum.
106'larla hiç yani burada mesela makinenin titreşimsel anlamda da bu devirlerde bir sıkıntısı yok. Onu söyleyebilirim. 5500 yok ama 6000'lerin üzerine çıkmaya başlayınca peglerde, ayaklarda evet bir titreşim hissediliyor. Ama tek silindirli bir bloktur. Bu gayet normal. Hani bu Dominar'ın şahsına münasip bir durum değil.
Bu arada arkadaşlar bu motosiklet 9000 kilometre kullanılmış bir motosiklet. Yani hani bunu inceliyor olmak da benim için güzel bir çıktı veriyor. Çünkü 9000 kilometrenin sonunda da motosikletin kondisyonunu görmüş oluyorum. Yani gaz kol anlamında da böyle bir durum var. Ben şimdi neyi sevdim biliyor musun? Özellikle 3. viteste böyle geniş bir aralıkta bir tork var. Yani hızını düşürebiliyorsun. Mesela teknik virajlara geldiğin zaman böyle hızını aşağı alıp yukarıya almak istediğin zaman orada sana böyle bir çözünürlük veriyor. O çözünürlükte de güzel işler yapabiliyorsun. Şimdi anlattık, dedik ki böyle şeyler yapabiliyor, böyle marifetleri var. Peki arkadaşlar frenler nasıl? Şimdi frenlere geldiğimiz zaman, şöyle eğildiğimiz zaman burada kaliperlerde ByBre'yi görüyoruz arkadaşlar. ByBre zaten hani bize güven veren, bize iyi hissettiren bir kaliper. Diskimizde görüyoruz. ABS ile beraber geliyor makine. Ben şöyle söyleyeyim size. Fren konusunda benim şimdi bu bir görev adamı olduğu için her şeyden böyle azar azar hani nazar gibi bir durum vardı. İşi yapsın gerekirse bir durum vardı. Frenler benim beklentimin üzerinde bir performans verdi. Dünyanın en iyi freni değil dediğim gibi ama işini güzel yapabilen frenlerle geliyor. ABS ile geliyor dediğim gibi. Arka fren nispeten ön frene göre zayıf olmuş güzel dostlar. Ama frenleme ile ilgili biz herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık.
Evet, şimdi bir fren denemesi yapacağız. Fren testi gerçekleştireceğiz. Hızımızı arttırıyoruz. Arttırıyoruz. Şu önümü göreyim. Şurada geçiyorum. Ve fren. Gayet iyi. Gayet güzel. Aa, beklediğimden daha iyi çıktı ha. Bir daha yapıyorum. Arkadaşlar frenler gerçekten de beklentimin üzerinde bir iş yaptı.
Peki süspansiyonları konuşalım. Süspansiyonlar nasıl? Abi süspansiyonlara geldiğin zaman burada ters teleskopik aham da böyle 43 milimetrelik süspansiyonu buraya yerleştirmişler. Yani bakıyorsun diyorsun ki yani bu süspansiyon gerçekten de bu sınıfta hatta daha ağır, daha yüksek motosikletleri bile taşıyabilecek bir süspansiyon. Bununla beraber arkadaşlar hani bu süspansiyonlar ne diyeyim yine gerçekten bunu çok güzel yapıyorlar. Burada da hem ayranın dökülmesin hem de tatsız olaylar yaşanmasın kıvamı yakalanmış. Yani takır tukur bir durum yok. Çok yumuşak böyle tıs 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 kaynatırlar gibi bir durum yok arkadaşlar. Tam ortada bir şey yakalanmış. Bir tek şöyle bir durum var. Ön süspansiyon çok iyi iş yapıyor ama arka süspansiyon arkadaşlar yani bir nebze bana biraz böyle iyi hissettirmedi. Yani bu arka süspansiyonun da ön yükleme ayarını bu arada yapabiliyorsunuz arka süspansiyonun.
Makinenin özellikle ön süspansiyonu güzel işler çıkartıyor. Ön süspansiyonda herhangi bir his kaybı, herhangi bir bu ne yapıyor, saçmalıyorum gibi bir durum yok. Arka taraf biraz daha zayıf kalmış ön tarafa göre ama yine hani ortalama, bu faydacı amaçla bakıldığı zaman yine ortalamada bir yerde kalıyor.
Şimdi denge ve viraj konuşacağız ama neyi unuttuk hocam? Neyi unuttuk Coşkun? Egzozun sesini unuttuk. Bir egzozun sesini dinleteyim de şöyle bir ortalık şenlensin yani. Şöyle uyandırıyorum makineyi baba. Yani şunu söyleyeyim, tek silindirli bir bloktan çift çıkış vermişler. Nereye gitsem, hatta bilirsiniz Rıdo'yu, Beşiktaş'ta kardeşimiz dostumuz kafesine gideriz onun. Oraya gittim, baba dedi bunu çift silindir mi yaptılar? Çok güzel bir ses var dedi. Bizim Coşkun var bilirsiniz. Coşkun'u <laughs> diyormuşum. <laughs> Coşkun var. Coşkun da arkadaşlar yine abi bunun egzozun sesi çok güzelmiş falan dedi. Öyle bir egzoz sesi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi neyle devam ediyorum abi? Ağırlık dengesi, makinenin dengesi ve virajlar. Abi şöyle bir durum var. Ağırlık merkezi gerçekten de ortada konumlandırılmayı hedeflenilmiş. Onu hissediyorsun. Ama bununla beraber şöyle şehir içerisinde kesinlikle araları girip çıkarken dengesiyle ilgili motosikletin hiçbir sorun yok. Şiir gibi böyle trafikte akıyorsun. Hatta sevgili Orkun abimiz bu terminolojiyi lügata soktu Türkiye'de. Filtrelemeyi çok güzel bir şekilde yapabiliyorsun. Ve onunla beraber aralardan da hareket edebiliyorsun. Ama aması var. Şöyle bir aması var. Ben virajlara geldik. Biz neredeyiz yine? Bozhane stüdyolarındayız. Burası bizim stüdyo. Satın aldık olduğu gibi bu alanı. Bu stüdyoda arkadaşlar kullandığımız zaman makinenin viraj performansını çok iyi diyemiyorum. Fena olmayan bir viraj performansı var. Eksik mi noksan mı? Hayır. Kalbi kırar mı? Hayır. Ama viraj performansını aşırı derecede iyi değerlendiremedim. Daha iyi bence olabilirdi. Belki de biz şimdi NS400'ü denedik. Bir de piste denedik böyle hani açtık gazı falan filan indik. Bir şeyler yaptık. Bir de orada ufak bir kaza geçirdik. Orada şimdi ondan değerlendiriyorumdur belki ama öyle bir ortada kalan bir viraj performansı var. Ama sen diyorsan ki ben eşimle sevgilimle çıkacağım, geziler yapacağım, yolculuklar yapacağım. Böyle makine seni böyle dengesiz, sıkıntılı bir yerde bırakmıyor. Ağırlık merkezi, balansı konusunda motosikletinde bunları söyleyebilirim. Şimdi tabii şöyle bir durum var baba. Biz bir de bu üzerindeki lastiklerden bahsetmemiz gerekiyor. MRF lastikler var üzerinde makinenin. Şimdi bu MRF lastiklerle ilgili şöyle bir durum var. Hatta ben bu lastikleri açık söyleyeyim size. Hindistan'da Bajaj'ın fabrikasında pistte denedim. Ya kardeşim orada iyi işler yaptı ya. Şimdi diyeceksiniz ki bana ya abi sen de götürüyorsun cukkayı ondan sonra anlatıyorsun. Yok be baba öyle bir durum yok. Gerçekten de orada kullandığım zaman güzel işler yaptı. Şimdi bizim buraya gelince, normal asfalta gelince, Hindistan bu arada bizden daha iyi bir ülke değil de pistte yaptığımız için söylüyorum. Bizim buraya gelince buradaki asfaltlarda kullanınca evet lastikler böyle bir Adamı bir ortada bırakıyor. Yani seni güvenli sürüşe eritiyor. Çok limitleri zorlamaman gerekiyor. Şimdi bunu alacak adamın bir sürü parası yok be Coşkun. Adam aldığı gibi adama şey mi diyeyim, hemen bir lastik yapma diyeyim. Öyle bir şey demiyorum. Ama biraz dikkatli ol, biraz idare et. Ondan sonrasında da lastiği değiştirebilirsin. Burada abi ekrana geldiğimiz zaman şöyle uyandırıyorum. Şöyle bir uyanışı var. Ve işin mevzu tarafı ekran ikiye ayrılmış durumda. Burada da ekran var. Burada da ekran var. Bu şimdi adama biraz tabii tuhaf geliyor. Neden tuhaf geliyor? Şimdi bu alttaki ekranda vites göstergesi gibi bilgiler var. Ben şimdi mesela gidiyordum. Giderken motosikletle şimdi kafanı böyle bir aşağıdaki ekranı kullanmak istiyorsun. O aşağıdaki ekranda böyle bir kafanı eğemiyorsun. Oturuş pozisyonu çünkü burayı çok kullanmaya müsait değil. Ondan dolayı orada ben böyle ufak bir sıkıntı yaşadım. Ama adamlar tabii emek vermişler. Yani ikiye ayırmışlar ekranı, iki tarafta da haberleşme var gibi gibi durumlar var. Yaklaş hocam. Buraya seni aldığımız zaman tekrar şimdi burada neler var abi onları anlatalım. Şimdi yakıt tüketimini görebiliyorsun. Bu arada yakıt tüketimini söyleyeyim ben. Sürekli gaz açtım. Sürekli gaz açtığım şekilde arkadaşlar 4,5 ile 5 litre arasında bir tüketimde dolaştım. Şimdi şuraya basıyorum. Diyor ki yan ayaklık açık. Sonra şurada vitesi de görebiliyorsun bu arada burada. Onu da söyleyeyim. Saatim var burada. Burada neler görebiliyorsun? Ortalama hızını görebiliyorsun. Ondan sonra güzel dostum işte tripteki ne kadar makine sürdüğünü gösterebiliyorsun. İçindeki yakıtla ne kadar gidebileceğini görüyorsun ve yakıt tüketimini görebiliyorsun. Burada dediğim gibi ikiye ayrılmış bir ekran var. Bu ekran üzerinden aslında bilgiler yeterli. Bir tek şöyle bir şey söyleyeceğim. Makine şurada red line'ı yok. Red line'e girdiği zaman şurada RPM limit diye bir şey var. Bu RPM limit böyle yanıp yanıp sönmeye başlıyor. O biraz benim tuhafıma gitti. Hani buraya ufaktan bir işaret koyulmamış da orada bir ışık yanılması, ışık yanması sağlanılmış ve burada da arkadaşlar deponun doluluğunu, ne kadar yakıt olduğunu depoda görebiliyorsunuz. Ve yakıt tankı kapasitesi de güzel dostlar. 13 litrelik bir yakıt tankı kapasitesiyle de birlikte geliyor. Yani arkadaşlar Dominar 400'ü kim nasıl almalı ya da kim nasıl almamalı? Abi sen faydacı, pragmatik bir adamsan. Ben işe gideceğim, geleceğim. Gerektiği zaman eşimi, sevgilimi arkaya alacağım, gezilere çıkacağım. Aradan belki turlayacağım, kamp yapacağım, çadır kuracağım gibi şeylere de gelebilecek. Ve bunların hepsinin dengesini bir arada tutabilecek bir motosiklet olmuş. Eğer sen de böyle düşünüyorsan o zaman Dominar senin için biçilmiş kaftan. Onu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bunların hepsini nasıl yorumluyoruz bu arada? Yani bugün bu makineyi tabii ki de gidip bir Scrambler'ın yanına koyup işte ondan kapıştıracağım bir durum yok. Orada işte ya da Honda'nın üst seviye bir motoruyla bak bundan görüyor musun? Bu daha iyi falan diyeceğim bir durum yok. Bunu bu 400'lük videoyla ve bu fiyatıyla beraber değerlendirdiğimiz zaman bu yorumları yapıyoruz. Zaten dünyada da çok fazla satan bir motosiklet. Dediğim gibi çok yeni Hindistan'daydık. Hindistan'da herkes bunu kullanıyor ve bir de Hindistan'a gidince şunu anladım. Hani Hint malı bir daha sağlamdır ya. Niye sağlam olduğunu anladım abi. Ya ortalık çok fena. Ya çok fena. Hani orada iyi bir fabrika kurmuşlar, iyi ürünler yapmışlar. Sen de böyle hem sorunsuz hem de bir taşla birkaç tane Kuşu uçurmak istiyorsan o zaman mantıklı bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor güzel dostlar. Tabii ki de bu videoyu izleyen birçok kişi NS400'ü de merak ediyor. Abi şimdi NS400'ü bekleyelim mi, bunu alalım mı falan. Abi NS400 daha böyle performanslı, sportif sürüşe biraz daha işte böyle ne diyeyim itlik serserilik yapalım falan filan noktasına gidiyor. Bu böyle biraz daha pragmatik, faydacı bir adamın motosikleti. Yani bundan ne yapabilirsin? Abi bundan 120 ile 130'la uzun yola çıktığın zaman eşinle birlikte çok daha yolculuklar yapabilirsin. Çok güzel geziler yapabilirsin. Yani bunu bu kapsamda değerlendirmek gerekiyor güzel dostlar. Motosiklet istasyonunun bu bölümündeki konuğu da Bajaj Dominar D400'dü güzel dostlar. Umarım bu pragmatik arkadaşı çok güzel bir şekilde anlatmışızdır, faydalı olmuşuzdur. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Ayrıca Motosiklet İstasyonu olarak beni Instagram'da ve TikTok'ta bulabilir ve takip edebilirsiniz. Dediğim gibi bu bölümlük anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki bölüme de kendinize iyi bakın güzel dostlar. Görüşmek üzere.